Aşık cin musallatı diye bir şey var mı? Cinler insanlara aşık olabilir mi?
Arkadaşlar cinler insanlara asla aşık olmazlar. O bizi cehenneme göndermeye aşık. Allah'ın dininden koparmaya aşık. Adım adım hayatımızın her bir sahnesini kilitleme, olumsuzlaştırma, vücut sarayımızı ele geçirme ve bizi ümitsiz kullar, isyankar kullar haline getirme ve Allah'tan kopmuş, tek başına kalmış, şeytana itaat eder kullar haline getirip bizi cehenneme sürüklemeye çalışan, bizden nefret eden varlıklardır. Bu buna aşıktır. Şeytan hiçbir zaman insana aşık olmaz. Burada kendisinin günahla bedende olduğunu gizlemek için ortaya attığı bir yalandır. Günahla geldiğini gizlemek için aşık oldum da geldim diyor. Hadi çöz çözebilirsen. Bu aşkın da hiçbir çözümü yok ya. O aşık olduysa bunu biz nasıl göndereceğiz? Allah Allah. Bu aşık olmasına karşı bir melhem lazım. Bunu bilse bilse iyi büyü çözen bir hoca bilir. Hemen ona götürelim de o çözüm olsun. Yani sen diyorsun ki burada bu adam çarpılmış. Götürüyorsun hocaya, o hoca da bir ayrıca bir de o çarpıyor. Diyorsun ki daha kötü oldu, şu hocaya götürüyorum, getiriyorum bir de o çarpıyor. Çarpan çarpana. Gerek yok. O vücutta günahla duruyor arkadaşlar. Sizinle oyun oynuyor.